Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda Amazon satıcı paneli üzerimizden PPC kampanyaları nasıl yapılır buna bakacağız. Bu işlemler için yedek hesabımızı kullanacağım. İlk olarak Advertising bölümünden Campaign Manager tıklıyoruz. Burada yaptığımız kampanyalara ait datalara, bilgilere ulaşabilirsiniz. Alt kısımda Create Campaign var. Buna basıyorum. Burada değişik kampanya tipleri var. Ürün reklamı, marka reklamı. Burada beta aşamasında display reklamları var. Sponsor Products tıklıyorum. Campaign Name bölümünde bir isim veriyoruz arkadaşlar. Cable Auto dedim. Start tarihi bugünün tarihi. Bitiş tarihi belirtmiyorum. Günlükte 20 dolar bütçe diyoruz. İki çeşit kampanya türümüz var demiştik. Otomatik kampanyalar ve manuel kampanyalar. İlk olarak otomatik kampanyadan ilerleyelim. Alt satırdaki Campaign Bidding Strategy bölümünden Dynamic Bids'i seçmenizi öneririm. Bu bölümde kendimize bir Ad Group Name belirliyoruz. Burada birden fazla keyword ya da ürün seçerseniz bunu ileride daha kolay bulmanız için olan bir yer. Buna da aynı şekilde yazıyorum. Cable Auto dedim. Ve ardından ürünlerimin olduğu bölüme geliyorum. Hangi ürünle ilgili kampanya açmak istiyorsak o ürünün yanındaki Add butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve sağ tarafa bu ürünü alıyor. Diğer aşamada bidding, yani teklifimizi belirliyoruz. Burada Amazon önerdiği suggested bid aralığında kalabiliriz arkadaşlar. Ve bundan sonra otomatik kampanyanın sonucuna göre 10-15 gün sonra alacağımız raporla birlikte bu bidlerimizi tekrar şekillendireceğiz arkadaşlar. Bu bid'i Amazon'un önerdiği suggested bid oranına getiriyorum. Ve diğer kısımda negatif keywordler bölümü var. Negatif keywordler bölümü ise benim otomatik kampanyalar sırasında görüntülenmek istemediğim ya da değersiz bulduğum, kar bırakmayan keywordlerimizi buraya giriyoruz. Şu an elimizde data olmadığı için bunlarla ilgili bir giriş yapmıyoruz. Ve Amazon seçeceği kendi keywordlerle kampanyamızı başlatıyoruz. Launch Campaign dediğimizde kampanyamız başlıyor arkadaşlar. Bunun onaylanma süreci yaklaşık olarak 1-1,5 saat civarı. Bundan sonra kampanyamız başlıyor. Bir de manuel kampanya başlatalım. Tekrar Campaign Manager'a geliyorum. Create Campaign diyorum. Cable manuel diyelim. Bugünün tarihi ve bitiş tarihi yok. 20 dolar diyorum. Manual Targeting'i seçiyorum.
Ad group name'e de aynısını yazıyorum. Ürünümü seçiyorum arkadaşlar. Burada keyword ile ilgili mi ya da ürünle ilgili mi targeting başlatacağımı soruyor. Keyword ile ilgili diyoruz. Ve burada Amazon'un önerdiği keywordler geliyor. Biz burada kendi ana keyword'ümüzün kampanyasını başlatmak istediğimiz için enter list diyoruz ve keyword'ümüzü yazıyoruz. USB ana keyword'ümüz bu olsun. Burada match type'larımız var. Bunlar broad, phrase ve exact type'lar. Bu match type'lardan bir önceki videoda bahsetmiştik. Biz burada ana keyword'ümüz olan USB Extension Cable keyword'ü ile kampanya yürütmek istiyoruz. O yüzden exact match type seçmemiz lazım. Bunları kaldırıyorum arkadaşlar. Add keyword dediğimde bunu sağ tarafa alıyor. Bu keyword için Amazon bize önerdiği suggested bid 1.68. Bunu tıkladığımda o seviyeye getiriyor. Yine bu aşamada negatif keyword girişi yapmıyoruz. Ve daha sonra launch campaign dediğimizde bu kampanyamız da başlamış olacak arkadaşlar. Manuel kampanyamızı broad ve phrase match type'lar olarak da başlatabiliriz arkadaşlar. Bu işlemler de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.